A B C D yamuğunda A B paralel D C, A C kesişim B D P noktası, B F eşit F C, A E eşit E D, A B eşit K L ve D C yirmi dört santimetre olduğuna göre A B kaç santimetredir? Şimdi bu üçgenlerde orta taban sorusu. Kare şeklimizi biliyoruz. Herhangi bir kenara paralel çizdiğimiz zaman eğer eşitliklerde verilirse orta taban olacak şekilde E F'ye X dersek A B, A B'miz iki x olur. Biz bunu biliyoruz. Orta taban bu. Şimdi burada orta taban şekli kaç tane var? Bir kere A D B üçgeninde E K orta tabandır. A C B üçgeninde L F orta tabandır. A D C üçgeninde E L orta tabandır. B D C üçgeninde K F orta tabandır. O zaman biz E K'ya X dersek A B iki x olur. A B'nin K L'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman A B de iki x'tir. A B iki x ise K L de iki x'tir. Peki şu anda soru bitti aslında. Diğer yerleri bulmamıza gerek yok. Burası da x'tir. L F. Şimdi üç yerden yapılabilir. Birincisi yirmi dört artı iki x bölü iki E F eşittir. Ee, ikincisi yirmi dört eksi iki x bölü iki iki x eşittir. Üçüncüsü en kolay. E L nasıl olsa orta tabansa yirmi dördün yarısı olan on iki eşittir. on iki eşittir üç x'ten kolayca bulabiliriz. Buradan x dört bulunur. X dört ise bize A B'yi soruyor. A B iki x'tir. iki x de sekiz santimetre bulunur. Doğru cevap D seçeneği.